Herkese merhabalar, hoş geldiniz. Ben Beyza. Eşim Mert ile birlikte hazırladığımız meslek bilgilendirme içerikli kanalımızda bugün inceleyeceğimiz meslek eczacılık. Bu videoda eczacı kime denir, eğitim süresi nasıldır, görev ve sorumlulukları nelerdir, şartları var mı, nasıl eczacı olunur, kimler olabilir, kaç gün çalışır, ne kadar maaş alır gibi sorulara detaylı bir şekilde yanıt bulacaksınız. Eczacı, doktor ve diğer sağlık profesyonelleri tarafından reçete edilen ilaçları hazırlayıp satmakla ve hastalara ilaç kullanımı hakkında bilgi vermekle yükümlü kişidir. Eczacının temel sorumluluğu tıbbi ürünlerin doğru ve güvenilir şekilde tedarik edilmesini sağlamaktır. Bunu yaparken yasal ve etik kurallara uymakla yükümlüdür. Ki bu önemli bir konu. Şimdiye kadar yanlış ilaç veren eczacıları siz de duymuşsunuzdur. Şimdi bu temel sorumluluğun yanı sıra eczacının görev tanımı şunları da kapsar. Eczacı reçetenin uygunluğunu ve yasallığını kontrol eder. Doktorlar tarafından reçete edilen ilaçları temin eder. Reçetenin hastanın aldığı diğer ilaçlarla veya hastanın sahip olduğu herhangi bir tıbbi durumla negatif etkileşime girip girmeyeceğini kontrol eder. İlaçların yan etkileri, uygun dozajı ve saklama koşulları hakkında bilgilendirmede bulunur. Hastaların reçeteli bir ilacı nasıl ve ne zaman almaları gerektiğini açıklar. Reçetelendirmeyen tansiyon ölçüm aleti, ateş ölçer gibi tıbbi ürünleri satar ve hastalara tıbbi cihazların kullanımı hakkında bilgi verir. Eczane dosyası, hasta profili, stok ve kontrollü ilaç reçetelerini kayıt altında tutar, ilaç siparişi ve tıbbi malzeme siparişi vererek stoğu korur. Bunları ise doğru şekilde depolar. Tıbbi ekipman veya sağlık malzemesi seçimi konusunda müşterilere danışmanlık yapar. Hastaların ihtiyaç duydukları ilaçları almasını sağlamak için sigorta şirketleriyle birlikte çalışır, hasta mahremiyetine de sadık kalır. Eczacı olmak istiyorsak üniversitelerin beş yıllık eczacılık bölümünden mezun olmamız gerekiyor. Temelden bahsedecek olursak alan ayrımı yapmaksızın herhangi bir lisede sözel, eşit ağırlık, dil veya sayısal bölümlerinden mezun olarak eczacılık tercihi yapabiliyoruz. Ancak sayısal puan türünden elde edilen sonuca göre tercih edildiğinden sayısal ağırlıklı liseden mezun olmanın faydası var. Tercih edebileceğimiz liseler arasında fen liseleri ve Anadolu liseleri öncelikli olmalı. Ders çalışırken kimya ve biyoloji derslerine özellikle önem vermemiz gerekiyor. Bu dersler eczacılık mesleğinin temelini oluşturan önemli bilgileri içeriyor. Ayrıca fen liseleri gibi lise türleri öğrencilere daha fazla laboratuvar deneyimi sağlayarak eczacılık mesleğine hazırlık konusunda avantaj sağlayabiliyor. Liseden mezun olduktan sonra üniversite sınavına yani T Y T ve A Y T sayısal alan sınavlarına giriyoruz. Eczacılık bölümü iki bin yirmi üç başarı sıralamasının en düşük doksan dokuz bin olduğunu da söylemiş olayım. Yeterli puan ve sıralamamız sonucunda tercih yapıyoruz ve tercih sonuçlarının açıklanması ve bölüme yerleşmemiz sonucu lisans eğitimimiz başlıyor. Eczacılık bölümü staj zorunluluğu olan mesleki bölümlerden biri ve bize insan vücudu ve ilaçların etkileşimleri, ilaç tasarımı, farmakoloji, farmasötik teknoloji, mikrobiyoloji, biyokimya, analitik kimya ve toksikoloji gibi konuları içeren geniş bir müfredat sunuyor. beş yıllık eğitim sürecinin dört yılı teorik ve staj olarak ilerliyor. Bölümde eczacılık tarihi ve terminolojisi, eczacılık mevzuatı, analitik ve organik kimya, eczacılık ve temel tıp bilimi, farmasötik ham maddeler, klinik eczacılık ve farmasötik bakım, farmasötik teknoloji uygulamaları, organik bileşikler ve ilaçların kimyasal adlandırılması, kozmetikte kullanılan bitkiler, Türkiye'de ilaç etkin maddeleri üretimi, eczacılar için pratik semptomatoloji bilgisi gibi ve daha fazla dersler görüyoruz. Stajdan bahsedecek olursak iki tür staj var. Biri lisans eğitimimizin dördüncü yarı yıl sonundaki yaz döneminde dört hafta yani yirmi iş günü süreyle kamuya açık eczanede yaptığımız staj. Diğeri ise lisans eğitimimizin altıncı yarı yıl sonundaki yaz döneminde altı hafta yani otuz iş günü süreyle kamuya açık eczanede veya hastane eczanesinde yaptığımız staj. Eczacılık bölümünü okurken tecrübe edinmek ve meslek bilgimizi artırmak için zorunlu olarak belirli sürelerle eczanelerde stajyer eczacı olarak çalışmamız stajyer eczacı olarak adlandırılıyor. Hafta sonları staja dahil edilmiyor. Serbest eczane stajları meslekte en az üç yıl tecrübeli, mesleki disiplin suçu işlememiş, etik ve deontolojik kurallara uyan ve tercihen nöbet tutan, S G K ile sözleşmesi olan, fesih ve ceza almamış olan eczacıların eczanesinde yapabiliyoruz. Stajyer eczacı maaşları kıdem ve çalışılan kuruma göre değişiklik gösteriyor. Stajyer eczacı maaşı iki bin yirmi dört verilerine göre ortalama on yedi bin üç yüz T L civarında. Eczacılık bölümü mezunu olarak iş olanaklarımız oldukça fazla. Ar Ge, serbest eczacılık, hastane eczacılığı, ilaç fabrikaları, yardımcı eczacı, mesul müdür, akademisyen ve daha birçok alanda çalışabiliyoruz. Adli tıp kurumları ve araştırma laboratuvarında da çalışma imkanı buluyoruz ve maaşlar çalıştığımız kurumlara göre farklılık gösteriyor. Eczacılık diploması olan ve gerekli şartları yerine getirenler kendi eczanelerini açabiliyorlar. Eczane açabilmek için gereken tüm belgelerin detaylarını ve işveren kılavuzunun linkini açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan bakabilirsiniz. Eczane açmak tek iş alanı elbette değil. Bunun dışında dört ana başlıkta toplayabileceğimiz hastane eczacılığı, kamuda eczacılık, eczacılık üzerine akademik kariyer ve özel sektör yani endüstri eczacılığı kariyer imkanları da var. Hastane eczacılığında ameliyat eczacılığı, acil, onkoloji, depo gibi alanlarda çalışma imkanımız var. Çıkan yasa ile iki bin yirmi üç yılından itibaren yüzden fazla yataklı tüm hastanelerde uzman eczacı çalıştırılıyor. Yani imkan oldukça geniş. Ancak belirtmek gerekir ki uzman eczacı olmak için üç yıl daha eğitim görmemiz gerekiyor. Kamuda eczacılık düşünecek olursak Sağlık Bakanlığı, S G K, İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumu, İlaç ve Eczacılık Genel Müdürlüğü, Milli Savunma Bakanlığı, Türk İlaç ve Serum Sanayi, kamu laboratuvarları gibi kurumlarda çalışma imkanımız mevcut. Üniversitelerde ders vermek amacıyla eczacılık üzerine yapılan akademik kariyerde fırsatlardan bir tanesi. Bunun için ise günümüzde ALES ve Y D S puanları gerekiyor. Y D S ile eşdeğer sayılan YÖKDİL sınavı da dil üzerine yapılan ve kabul gören bir sınav. Eczacılık alanında özel sektör ise en kapsamlı iş alanını sunuyor.
on dört farklı iş imkanından bahsedecek olursam, Ar Ge ilaç geliştirme uzmanı, fiyatlandırma uzmanı, formülasyon uzmanı, kalite kontrol uzmanı, farmakovijilans uzmanı, klinik araştırmalar uzmanı, ruhsatlandırma uzmanı, medikal uzmanı, patent araştırma uzmanı, pazarlama uzmanı, pazar erişim uzmanı, satış uzmanı veya tanıtım temsilcisi, ecza depo uzmanı veya bölge bayi sorumlusu gibi alanlarda eczacı olarak çalışabiliyoruz. Yani sanıldığı gibi eczacılık yalnızca eczane açmaktan ibaret değil. Bahsettiğimiz özel sektörde eczacılık mezunu olarak çalışabileceğimiz bazı şirketler ise Abdi İbrahim, Amerikan Hastanesi, Biofarma, Bayer, G S K, L'Oreal, Avon, M E C, Deva Holding, Nobel İlaç, Roche ve daha niceleri. Özel sektörde çalışabilmeyi kolaylaştıracak ipuçlarından biri eğitim sürecinde eczane stajının yanı sıra ilaç firmalarında staj imkanı kovalamak. Özellikle yabancı firmalarda staj imkanı yakalanırsa bu çok büyük bir artı. Mezun olduktan sonra bir yıllık tezsiz yüksek lisans yapmak da elbette büyük bir avantaj. Kişi ilk altı yedi yıl çalışma sürecinde uzman olarak sekiz ve dokuzuncu yıllar takım liderliği pozisyonunda, onuncu ve on birinci yıllar arası müdür olarak ve on beş yıldan sonrasında ise direktörlük pozisyonu ile özel sektörde çalışıyor. Kişinin potansiyelini göstermesi halinde ise eczane açmaktan çok daha fazla kazancı olacağını bilmesi gerekiyor. iki bin yirmi dört yılı eczacı maaşlarına gelecek olursak, eczacı mesul müdür maaşı kırk bin T L, yardımcı eczacı maaşı yirmi dört bin yüz elli iki T L, ikinci eczacı maaşı ise kırk beş bin altı yüz iki T L şeklinde. Bu arada merak edenler olursa ikinci eczacı ve yardımcı eczacı çalıştırma kriterleri linkini ve eczacılar ve eczaneler hakkında yönetmelik mevzuatı linkini açıklama kısmında bırakacağım. Eczacı maaşı iki bin yirmi dört verilerine göre ortalama kırk beş bin sekiz yüz T L civarında. Elbette eczacı olarak çalışan kişinin maaşı, deneyim süresi, firma, yapılan işin kapsamı gibi birçok kritere göre değişiklik gösteriyor. iki bin yirmi dört en düşük eczane maaşı yirmi sekiz bin iki yüz iken en yüksek eczacı maaşı yetmiş iki bin yüz T L. Faydalı bir video olduğunu umuyorum. Kanalımıza abone olup beğeni butonuna tıklayarak bizlere destek vermeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşene dek hoşça kalın.